Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. üç dört beş yayınlarının geometri soru bankasının çözümlerine devam ediyoruz. Benzerlikte klasikleşmiş sorular, test iki, T Y T tarzı soruların bulunduğu testimiz arkadaşlar. Bilinenleri uygulayacağız. Biz ne demiştik? Benzerlik böyle gösterildiğinde ilk açılar, birinci açılar birbirine eşittir. A ile D açısı birbirine eşittir. Yani bu açıya alfa dersek bu açı da alfa. İkinci açılar da eşittir. B E ile eşit. B'ye beta dersem E de beta olur. Bunlar da zaten sabit eşit olmak zorunda. Bu teta olursa bu da teta. Şimdi benzerliği uygulayacağız. Küçük üçgenin büyüğe oranı mantığıyla. Küçüğün büyüğe. Küçük üçgende e, A, A teta'nın karşısı x. Büyük üçgende teta'nın karşısı beş. Büyük üçgende e, pardon küçük üçgende teta, büyük üçgende teta. Küçük üçgende e, alfanın karşısı altı, büyük üçgende alfanın karşısı on. on x eşittir otuzdan x dediğimiz değer üç olarak bulunur. bir Adana. Yine aynı mantık arkadaşlar. Çok farklı bir şey yok. Hemen bunu yapalım. Bu A ise B olur. A artı B doksan ise bu da B olur. Bu da A olur. Şimdi şuraya ne diyelim? Zaten şu görülüyor arkadaşlar. on iki, on altı, yirmi üçgeni ya. Buraya ben x dersem burası on altı eksi x olur. Şimdi küçük üçgende B'nin karşısı x. Büyük üçgende B'nin karşısı on iki. Küçük üçgende doksanın karşısı on iki. Büyük üçgende doksanın karşısı yirmi. dörde böl üç, dörde böl beş. beş x eşittir otuz altı, x eşittir otuz altı bölü beş. Yani burası otuz altı bölü beşmiş. Şöyle düzgün yazalım. Şu parça şuraya kadar otuz altı bölü beş. Buranın tamamı on altı idi. on altıdan yukarıdaki otuz altı bölü beşlik parçayı çıkardım mı? kırk dört bölü beşlik parça kalıyor. E zaten burasıdır. kırk dört bölü beş. Yukarının aşağı oranı B E'nin E D'ye oranı. otuz altı bölü beşin kırk dört bölü beşe oranı. Bunlar gider. otuz altı bölü kırk dört. dokuza böl, pardon dörde böl dokuz, dörde böl on bir. dokuz bölü on bir aradığım cevap olur. iki Bursa. Baba dikkat et paralelliğe. E D B C paralel. Kelebek var. Nasıl bir kelebek var? Allah yanlış yaptık, düzeltelim. Heh. Kelebeği gör. Bak şöyle bir kelebek var. Değil mi? Evet. altının sekizi oranı. O zaman bura altı e, x demeyelim, yanında x var. altı K ise burası sekiz K olmalı. Uyanık ol. E, benzerliği ya da yapalım. <laughs> Uyanık her zaman iyi değil. dokuzun altı K'ya oranı eşittir dokuz artı x'in sekiz K'ya oranlarına eşit oluyor arkadaşlar. Bunlar götürür. ikiye böl üçe böl iki, üçe böl üç. Sadeleştir dört. on iki eşittir dokuz artı x'ten x buradan üç bulunur. üç Ceyhan.
dörde gelelim baba. Bize ne anlatıyor? Diyor ki şekil birde bir ekran veriyor. Tamam, tam olarak görsel var. Tele, televizyonu kaplayacak şekilde bir görsel var. Şekil ikide de orantılı eni ve boyu orantılı küçültülüyor. Yani atıyorum eni iki katına çıkardıysa boyu da iki katına çıkıyor gibi. Tamam tamam tamam. A B nedir? Şimdi görsele dikkat et. Görsel eni ve boyu aynı şekilde orantılandığına göre aynı görselin küçüğünün büyüğe oranı mantığıyla düşünün. Kız, küçük üçgenin kısa kenarı büyük üçgenin kısa kenarına oranı neyse. Ee, yine aynı üç küçük büyüğünde düşün. Küçük e, resmin uzun kenarının büyük resmin uzun kenarının oranı aynı olacak. Şimdi şöyle düşünelim. Buranın tamamı yüz yirmi idi. Burada da görüyorsun. A, A eksilttiği zaman kısa kenarı ne çıkıyor resmin? Uzun kenarı pardon. yüz yirmi eksi iki A. Bak kısa kenarı altmıştı. seksendi pardon. Ee, buradan on, buradan da on eksildiğine göre bura altmış kalıyor. Şimdi kısa kenarın başına ne geldiyse uzun kenarın başına da o gelecek. O mantıkla düşünebilirsin. Kısa kenar seksendi, altmışa düştü. Aynı şey uzun uzun kenarın da başına gelir. yüz yirmi idi. Değişim sonrası nereye geldi? yüz yirmi eksi iki A olur arkadaşlar. yirmiye böl dört, yirmiye böl üç. dörde böl bir, dörde böl otuz. İçler dışarıdan doksan eşittir yüz yirmi eksi iki A. iki A eşittir otuz. A dediğimde on beş geliyor. Şimdi şurayı temizleyelim hemen. A yani şu parçalar on beş olarak verilmiş. Siyah alalım. A B uzunluğu isteniyor. Şurada paralel zaten dik. Bura on beş ise burada on beş. E bura on ise burada on. Pisagor yapalım. X kare yani aranan uzunluk. on beşin karesi iki yüz yirmi beş artı onun karesi yüz. X kare eşittir üç yüz yirmi beş. X kare eşittir yirmi beş çarpı on üç. İki tarafında kökünü al. Cırt cırt beş dışarı çıkar, on üç çıkamaz. beş kök on üç aranılan cevap olur. dört Ceyhan. A B C eşkenar üçgeni kenar, e, üçgenin kenarları üzerinde A köşesinden iki birim uzaklıkta olan noktalar işaretleniyor. Sonra şekildeki gibi bu iki noktadan geçen ve B C kenarına paralel olan doğru boyunca üçgen katlanarak aşağıdaki gibi görünüm elde ediliyor. A B C üçgeninin alanı boyalı bölgenin alanının yirmi beş katı olduğuna göre çevre nedir? Şimdi şuraya e, tabana paralel olduğu için başta A eşkenar üçgen onu bir bilelim. Tabana paralel olarak bir doğruyla kesiştiği için buralarda altmış oluyor. Buraya x dersek x deriz. Burada o zaman ne olacak? X artı iki. Çünkü bu x artı iki, x artı iki, x artı iki paralel kenarın bir e, kenarıdır. Eşkenar üçgeni pardon. Şimdi şöyle düşünün. Aynı mantık. Şöyle yapalım.
Şurayı, şu yukarıdaki kısım var ya, içini renkle belli edeyim. İşte bunun aşağı katlanmışını bir görselleştirelim. Katladık. Nasıl geldi diyelim. Şöyle. Adım adım gideceğiz. Aynısı gelir değil mi? Şunun aynısından burada da bir tane oluşmuş. Yani mantık odur zaten. Katlama sorularına ilgili ne demiştik? Açıortay oluştur. Burada altmış ise burada altmış. altmış ise altmış. Burada mecbur altmış geliyor. Yöndeşlikten altmış altmış ise burada altmış. Burada altmış. altmış. altmış kısaca. Şimdi şöyle düşün. Eşkenar üçgen x, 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 x. Para, eşkenar üçgenin bir kenarı x artı iki. O zaman şu an kırmızıyla belirteceğim şu parça ne olmalı? iki eksi x olmalı ki x ve x'ine topladığım zaman e, eşkenar üçgen kenarı olma mantığını korusun bize arkadaşlar. Şimdi şurayı temizleyelim. Şöyle burayı kapatalım. Dedik A B C üçgenin alanı. A B C üçgeni bir eşkenar üçgen. A kare kök üç bölü dört. Yani bir kenarının karesi çarpı kök üç bölü dört eşitmiş. Mavi alanın, yani şurayı mavi burayı demiştik. Buranın alanının yirmi beş katına. yirmi beş katı neyin? Buranın alanı. Burada bir eşkenar üçgen olduğu için bir kenarının karesidir. Yani iki eksi x'in karesi oluyor arkadaşlar. Ha, bir kareli bir kenarın karesi çarpı kök üç bölü dört de var. Oraya atlamayalım. Kök üç bölü dörtler zaten gidecek. Nasıl bir yorum yapabilirim? Mutlak değer bilgim var mı yok mu bilmiyorum ama burası x artı ikinin karesi. Tamam. Bu beşin karesi çarpı iki eksi x'in karesi. Üslü sayı bilgisi gerektirir. Tabanları çarp on eksi beş x'in karesi. Tek kuvvete topla. İki tarafında kökünü aldığın zaman bu bunu, bu bunu, bu da bunu götürür. Ne kalır elimde? X artı iki çift kuvvet olduğu için mutlak olarak çıkar. Bu da on eksi beş x mutlak olarak çıkar. Bu kadarını artık bilmen gerekiyor. Mutlak değerde bir ifade diğerine eşitse, iki mutlak birbirine eşitse ya aynen eşitlik geçerlidir ya da birisi hangisinin olduğu önemi yok. Diğerinin eksiyle çarpılmışına eşittir. altı x sekiz ise x eşittir dört bölü üç. sekiz bölü altı dört bölü üç. Buradan da dört x eşittir on iki x eşittir üç. X dört bölü üç mü üç mü? X dört, üç olamaz. Neden? X yerine üç yazdığımız şu uzunluk eksi bir çıkıyor. X dört bölü üçmüş. Karenin eşkenar üçgenin bir kenarını bulduk. X yerine dört bölü üç yazarsam artı iki. on bölü üçtür bir kenara. E üç kenarı var. üç ile çarparsan çevreyi bulursun. Pardon sadeleşme. onu bulursun yani. beş Bursa. Şöyle yapalım. Alalım buraya. E zaten e, eşkenar dörtgen bilgisini biliyorum ki alt tabanı buraya, üst tabanı buraya, kenarları da buraya eşit paralel biliyorum. Paralellikte artık bir kelebeği de gördüm. Bak üçe dört oranı var. Öyle değil mi baba? Bu üçe dört oranı varsa burası üç K ise burası dört K değil mi? Ya da şöyle de yapabiliriz. Böyle de bir yorum getirebilirsin. Eşkenar dörtgen bütün kenarları eşittir. Bu kenarı yedi ise burada, burada, burada yedi olacak değil mi? Kelebeği böyle de kullanabilirsin. Kelebek benzerliğini şurada kullanalım. Biz ne diyoruz? Üst tabanın alt tabanı oranı Üst tabandan başlayarak üst çizginin alt üst parçanın alt parçaya oranına eşittir. üç x eşittir yirmi sekiz. X değeri de buradan yirmi sekiz bölü üç geliyor. altı Adana. Güzel. Bir kritik daha yakınlaşalım. iki metre uzunluğundaki Hamza. Tamam, bunu kapatalım. Şekil birdeki duvarın önünde üç metre uzunluğundaki zemine dik bir lamba direğinden bir metre öne durduğunda gölgesi zemine dik olan du- duvarın dibine gidiyor. Verilmiş şekilde zaten. Hamza şekil ikideki gibi duvara doğru bir adım geldiğinde gölgenin duvar üzerindeki uzunluğu yarım metre oluyor. Buna göre Hamza'nın attığı adım ne kadardır? Adım adım gidelim. Buraya x dersek. X'in ikiye oranı. Bunu defalarca yaptığımız için artık formülasyonu anlatacak halimiz yok. Nasıl? X'in iki oranı x artı birin üçe oranı. X artı birin üçe oranı. üç x eşittir iki x artı iki. X buradan iki çıkar. Yani ne demek? Hamza'nın ilk başta durduğu yer. Burada da görünüyor. iki. Buradan buraya iki. Buradan buraya zaten verilmiş bir. Hamza'nın boyu iki idi. Şimdi bir değişiklik var. Tamamı üç metre. Tamam, direğin buradan buraya olan uzaklığı üç de. Şuraya kadar olan kısmına m dersem şu uzunluğu üç eksi m olur. Bu güzel. Şimdi şurayı kapatalım. Biz bunu anlatmıştık. Bak şekli şöyle çizdiğim zaman gözünün önüne gelmesi lazım. Bak. Aradan bir tane de bölünüyor. Bunu defalarca anlattık. Parçaların oranı yataydaki dikeydeki fark etmez. Bunun buna oranı. Bu neye bakıyor? Buna buna. Büyükten küçüğü çıkar. ikiden yarımı çıktı mı? Ne olacak arkadaşlar? bir buçuk yani üç bölü iki. üç eksi m de bunda buna bakıyor. üçten iki çıktı mı? bir. üç bölü ikiyi de zaten bire böldüm mü ne olacak arkadaşlar? Kendisini verecek. üç bölü iki. İçler dışarıdan iki m eşittir dokuz eksi üç m. beş m eşittir dokuz ise m eşittir dokuz bölü beş. Şimdi dikkat et. Hamza'nın attığı adımın uzunluğu budur. Başta iki metreydi. dokuz bölü beş bura. iki metreden dokuz bölü beşi çıkardım, attığı adımın uzunluğunu buluyoruz. ikiden dokuz bölü beş. bir bölü beş metre. E yok, santime çevirmek için bir metre yüz santim olduğu için yüzüne çarpıyoruz. yüzde beşe böl yirmi aranılan cevap olur. Ceyhan. Evet. Defalarca çözdüğümüz için artık takılmayacağını düşünüyorum. Evet. Buraya A dersem bu da olur. Aynı işaretle göstermiş. Buraya B dersem dikkat et. A, B. Burası C dersem A artı B artı C yüz seksen olduğu için A, B burada C olacak. Şimdi yine aynı mantığı tekrar tekrar kurgulayalım. Renk değişikliğine giderek. Küçük üçgenin büyüğe oranı ya da öyle de diyebilirsin. E, alttaki üstte üçgenin üstteki üçgene oranı. Alttaki bu, üstteki bu gibi düşünebilirsin. Bir engel yok. Alttaki üçgende C'nin karşısında dikkat et. Şu üçgeni kastediyorum.
Sakın x deme. Alttaki üçgende C'nin karşısında x artı dört. Üstteki üçgende C'nin karşısında altı artı ondan on altı. Alttaki üçgende A'nın karşısında altı. Üstteki üçgende A'nın karşısında x. Tamam mı? X kare eşittir. Ya da şöyle yapalım, daha mantıklı olur. X çarpı x artı dört eşittir altı çarpı on altıdan doksan altı. Bir şeyi kendisinin dört fazlasına çarpıyorsun, on altı çıkıyor. Ne olabilir? sekiz çarpı on ikidir. X sekiz çıktı burada. sekiz Bursa. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şöyle diyelim. altı altı daha on iki dikdörtgen olduğu için karşı kenarı da on ikidir. Bak, kelebek benzerliğini şurada yakaladın, gördün mü? Ne olacak? on ikinin altı oranı iki katı. Yani bu üçgen bu üçgenin iki katı. O zaman buraya x de burada iki x değil midir? Evet. O mantıkla görebilirsin. E, dik, dikdörtgen olduğu için burada diktir. altı sekiz on üçgeninden bura ondur. üç x eşittir ondur. X de buradan on bölü üçe gelir. dokuz Edirne. Şöyle yaklaşalım. G A B C üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ise buradan gitti. Karşıya indirdim mi? Kenarı iki eşit parçaya böler. Bu burayı burayı böler. Tamam. Ee, bir de paralellikten bahsetmiş. Ne demiş? G F B C paralel. Bu nasıl kalınlaştıralım? Bu buna paraleldir. Şimdi buranın üzerinde çalışmaya bakalım. Başlayalım arkadaşlar. Hmm, ne diyelim? Ağırlık merkezi köşeye ne gidiyorsa kenara onun yarısı gider. üç. Öyle değil mi? Güzel. Hmm, başka ne gibi bilgilerimiz var? Tamam ya. G F paralel. Kenar ortaydır. Tamam. Ee, A C, heh, A C on sekizmiş. E, ikiye bölünür demiştik A C zaten. Kenar ortay ikiye böler. dokuza dokuz. Aha burada dokuz çıktı. O zaman dik olduğunu şöyle görmüş oldum. Bu da bir yorumdur. Güzel. Başka ne yapabiliriz? Bakın paralel ya. üçün altı oranı yani bire iki. E bire iki. üç A dokuzdan yine aynısı olacak yani. Tamam mı? İkizkenar çıkıyor çünkü zaten. O zaman bura üç, bura altı olacak. E benzerlik için buraya uygulayalım. üçün x oranı ne oluyor? dokuzun on beşe oranına eşittir. dokuz x eşittir kırk beşten x de beş. E bunun çevresini istiyor. Şu içini böyle çirkin değil de daha professional tarayayım. Şu taradığım sarı üçgenin çevresini istiyor. üç, üç daha altı, beş daha on bir aranılan cevaptır. O nedir ne? Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.